Merhabalar arkadaşlar. Muhteşem pazar gününde harika bir soruyla tekrardan sizlerle beraberim. Araç park yerlerinde iki araç arasında sıfır virgül altmış dört kök, yani kök içerisinde sıfır virgül altmış dört metre mesafesinde stoperler yerleştirilmektedir. Bakın şu yerleştirilen stoperler arasındaki mesafeyi vermiş. Araçlar için park yeri uzunluğu ise iki stoper arasındaki uzunluğun kök yirmi beş bölü dört katından uzun olmalıdır. O halde bana diyor ki şu arkadaşın, yani şu uzunluğun kök yirmi beş bölü dört metre katını al. Bundan sonra bu katta da gidebileceğin en küçük tam sayı değerini seç demiş. Bakın yukarıdaki görselde park yeri uzunluğu metre olarak en küçük tam sayı değerine eşit olduğu bir otoparkta park yerlerinin arasına bir kedi girmiştir. Şu kediden bahsediyor. Buna göre bu kedinin karşılıklı araç park yerlerinde iki giriş noktası arasında hareket edeceği en kısa mesafe metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi gençler öncelikle şu kök sıfır virgül altmış dört metreyi benim ne yapmam lazım? Bir sayı olarak bir elde etmem gerekiyor. Bir bakalım acaba bu kaç olabilir? Şimdi kök şöyle yazayım. sıfır virgül altmış dört. Kök sıfır virgül altmış dört dediğim değer aslında benim ondalıklı sayı olarak bunu çevirsem rasyonel sayıya. altmış dört bölü yüz mü olur gençler kök içerisinde? Evet. Peki bu altmış dört kendini dışarı, nasıl dışarı attı? sekiz olarak. yüz on olarak dışarı geldi. Bu da aslında sıfır tam onda sekiz metreye denk geldi. Demek ki benim şu iki stoperimin arası. Stoper dediğim şey neymiş? Bakın otomobillerin park alanlarında durma mesafesini belirlemek amacıyla metal, plastik gibi malzemelerden üretilen materyale biz ne isim veriyormuşuz? Stoper. Bakın bu stop iki tane stoper arasındaki mesafeyi biz şu an sizinle sıfır nokta sekiz metre olarak bulduk. Peki iki stoper arasındaki uzunluğun kök yirmi beş bölü dört katından daha mı uzun olmalıdır diyor. Evet ve aynı zamanda da git diyor. Hem onu daha uzun yap hem de daha uzun yaparak en küçüğünü seç diyor. Öncelikle bir katını alalım bakalım ne gelecek. Şimdi sıfır tam onda sekizin gençler kök yirmi beş bölü dört demek aslında bakın kök yirmi beş dışarıya beş. Bu arkadaş dört de dışarıya iki olarak geldiği zaman beş bölü iki değil mi? Evet, yani siz bana buradan bunun beş bölü iki katını al hocam diyorsunuz. Sesinizi duyuyorum. beş, sekiz, dört tam yaptı. ikiye böldüm. iki metre mi oldu gençler burası? Evet, bakın iki metreden daha uzun olmalıdır. Fakat en küçük tam sayı olmalıdır. Bana iki metreden daha uzun olacak ve en küçük olacak değerin şu an duyuyorum sesinizi üç metre olduğunu söylüyorsunuz. Demek ki biz sizinle burasının üç metre, bu araç park yerinin de üç metre olacağını biliyor muyuz şu an? Evet. O halde toplam mesafemize bakacak olursak üç metre artı stoperler arası sıfır tam onda sekiz artı üç metrede ikinci araç için toplamda altı tam onda sekiz metre mi oldu? Evet. Şimdi şıklara bakıyorum. Biz köklü sayı çözdüğümüz için bu altı tam onda sekizi benim iki tane köklü ifade arasına sıkıştırmam lazım gençler. Bakın altı tam onda sekiz kimden büyük? Kök otuz altıdan büyüktür gençler.
altı tam onda sekiz. Peki hocam kimden küçüktür? E yedi olabilmiş mi bu? Olamamış. Değil mi? O halde yedinin karesi kök kırk dokuz. Yani kök kırk dokuz ifadesinden de nedir? Küçüktür. Bakın burası kaç? altı. Burası kaç? yedi. Demek ki altı nokta sekizi biz altı ile yedi arasında sizinle sıkıştırmış olduk. Şimdi ben soruyu çözerken şıklara bakacağım. altı ile yedi arasında bir cevabım olması lazım. Ama bakın çok dikkat ediyorsunuz. altı ile yedi arasında yediye daha yakın olan bir cevap bulmam gerekiyor benim. iki kök beş metre. Bakın iki dışı içeriye nasıl girdi? dört olarak. Burası ne oldu gençler? Kök yirmi. Değil mi? Kök yirmi dediğim arkadaş aslında benim kök on altı ile, değil mi? Kimin arasına sıkışır? Kök yirmi beş arasına sıkıştı mı? Peki kök on altı dediğim değer dört. Kök yirmi beş dediğim değer beş. Ama hocam altı ile yedi arasında olacaktı dediniz ve A şıkkını elediniz. Devam ediyorum. üç kök üç. üçü içeri attım. dokuz. dokuz kere üç kök yirmi yedi. Hocam bu arkadaş kök otuz altıdan küçüktür. Evet. Hocam bu arkadaş kök yirmi beşten büyüktür. Evet gençler. Peki kök yirmi beş değerim beş. Kök otuz altı altı. beş ile altı arasında mı sıkıştı? Ama hocam altı ve yedi arasında sıkışması gerekiyordu. O yüzden ne oldu? B şıkkımda şut oldu gençler. Bakıyorum şimdi iki kök on. iki içeri dört olarak girdi. dört çarpı ondan burası ne oldu gençler? Kök kırk. Peki kök kırk kimden küçüktür? Kök kırk dokuz tam kare ifadesinden küçüktür. Aynı zamanda kök otuz altı ifadesinden de büyüktür. Kök otuz altı dediğim ifade altı ve yedi. Aa hocam cevabı bulduk. Ceyhan işaretledik geçtik. Aferin gençler. Muhteşem bir yanlış yaptınız. Neden? Çünkü ne dedik biz? Evet altı ile yedi arasına sıkıştıracağız. Fakat cevap bizim yediye daha yakın olacak. Ama şu an baktığımız zaman kök otuz altı, kök kırk, kök kırk dokuz. Bu kök kırk kime daha yakın? Bakın kök otuz altıya dört birimi var. Kök kırk dokuza dokuz birimi var gençler. O yüzden kime daha yakın oldu? altıya daha yakın olduğu için ben C şıkkını da çatır çatır eliyorum. Şimdi geldim, zaten cevap D şıkkı ortaya çıktı. dördü içeri aldım. on altı olarak girdi. üç tane on altı kök kırk sekiz yaptı. Kök kırk sekiz değerim de benim tabii ki de ne oldu? Kök kırk dokuz ile kök otuz altı arasına sıkıştı. Ve aynı zamanda da kök yediye, yani özür dilerim yedi birime daha yakın olduğu için doğru cevap D şıkkı olmuş oldu. Harika bir soruydu gençler. Tekrar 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 izleyip dinleyip önce durdurup kendinizin çözmesini istiyorum. Tane tane anlattım. Faydalı olacağına gönülden inanıyorum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.